Merhaba Cabbar. Ne var ne yok?
Kardeşim ne Cabbar'ı? Benim adım Abdi.
Neyse ne. Sonuçta hepsi Türk ismi değil mi? Bak ne diyecektim sana Hüsnü. Beni Ahmet abi yolladı. Selamı var. Şu benim araba işini bir hallediver.
Kardeşim, birincisi benim adım Hüsnü değil. İkincisi, ulan Ahmet abi kim?
Oğlum var ya bir tane şu aşağıdaki mahallenin babacan adamı Ahmet abi. Nasıl tanımazsın Şemsettin?
Canım kardeşim, bak yine söylüyorum. Benim adım Şemsettin de değil. Benim adım Abdi. Ahmet abi diye birisini de tanımıyorum.
Madem tanımıyorsun, ne bok var da ben lafı tutuyorsun Hüseyin?
Ulan bana bak. Bir daha bana başka bir isim takarsan ben sana takarım. Duydun mu lan?
Duydum Cezmi kardeş. Niye sinirleniyorsun hemen? Şurada tatlı tatlı konuşuyorduk. Kızmanın alemi var mı Mahir?
Allah'ım sen beni sınama ya Rabbi. Selamun aleyküm millet. Ve aleyküm selam Haydar abi.
Ve aleyküm selam Ahmet abi. İşte Osman sana demikten beri babacan adam dediğim Ahmet abi bu. Gördün mü babayı inek?
Ulan pezevenk. yirmi yıllık Haydar abine hala Ahmet abi diyorsun. Sen ne biçim insansın lan? <laughs> Evet ben gördüm babayı. Sen de gördün mü babayı?
La bili bela bili cam bile bum dam ba bili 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 lam bile bum bala lam bala kulla ba cam cim cum bam bili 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 kum ba da kum.